Oğlum bu ne yapıyor lan?
Aha. Motor.
Neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da yeşil ışık?
Sen ne yapıyorsun kardeşim?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Diğer videoma göstermiş olduğunuz ilgi için her birinize teşekkür ederim. Bu videoda editörüm ile Erangel dedik. Aksiyonlu bir maçtı. Umarım beğenirsiniz.
Birileri atladı, çatıdalar, çatıdalar.
Like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın.
Ben yerimi...
Şimdiden iyi seyirler.
E, bayıl artık.
Oo benim ekran gidip geliyor, gidip geliyor.
Evet diyorum ya sana, güncelleme geldi, oyun sıçtı.
Aha. Çatıya zıplarken beni aldı ha.
Bekle. Bekle orada bir tur.
Sağlık çantam var, atıyorum buraya.
At at at. Neredesin sen ki?
Aha buradayım baba.
Dur dur, sağlık çantası buldum.
Ha, onu ben attım işte aşağı.
Geliyorum sana. Bir saniye bekleyeceğim. Yandı burası çünkü. Benim burada vurduğum bir adam vardı. Adam yok şu an.
Abi yanına geliyorum ama körüm.
Sağlı gel bana.
Ekran gidip gidip geliyor.
Şurada adam gördüm. Bak benim aldığım adamı çaldı. Şerefsiz. Seni s-
Şeyi göremiyorum şu an.
Üst katımızda adam var. Tepede.
Tamam.
Onu da vurdum biraz. Canı az.
Ben de zıplıyorum şu an. Çıkıyorum ben yukarı.
Oğlum vursana adamları hadi. Kaldırdı adamlar ya.
Bağırma lan milletin içinde!
Bir kişi daha var. Abi ekran gidiyor ekran.
Mermi bitti. Allah seni. Mermim bitti ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Aa, aa biri deniyor bana.
Gördüm gördüm.
Deniyor. Görmüyorum sadece sıktığı yere doğru sıkıyor.
Vurdum. Vur, vurdum bu adamı.
Baygın aynen ya.
yedi oldu. Çaldım bir tanesini. Araba. Araba. Gördüm. Gördüm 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 gel. Tekte kaldı, tekte kaldı, tekte kalmış. Tekte kalmış silah, tekte kalmış. Allah benim cezamı verecek.
Bayıldım. Kafa başlık bile yok.
Tamam ben karda buldum kanka. Şöyle yapacağım.
Şu sağlık çantasını basayım mı be?
Bir bas bir tur. Ben şuradan bir pusu.
Yanına geliyorum.
Tamam.
Bekle, yanına geliyorum. Orada.
Senin şerefsiz seni.
Bot.
Buraya pusarak oyna ha. Gördüm seni. Sana da vurdum. Seni de alalım abi.
Burada.
O motor drop'a durmamış değil mi? Yok. Al benim attıklarımı alırsın en kötü.
Tamam. Groza mı aldın?
Yok A U K.
Fazla skopun var mı?
Var. Kaç istiyorsun?
Atsana.
Al.
dört, altı.
dört attım.
Neyse. Aa, işaret fişeği yaptılar abi.
Nerede? Gel. Gel.
Aha. Motor al.
Ecelinde. Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da yeşil ışık
Sen ne yapıyorsun kardeşim? Biri sıkıyor. Evden sıkıyor. Dediğim gibi bunların arkadaşları demek ki.
Evet.
Ha geliyor. Vurdum. O da gitti.
Var bir daha.
Adam arkandan bize sızma yapmış adam. Sızma.
Hiç. Bana şey at, kit at. Aa, buldum.
Gel sağlık çantası atayım gel.
Kit basayım dur ya. Hiç uğraşma, bekle. Şu bot senin killerini çalmadan onu... Salak adam.
Çaldı mı acaba ya?
Hala sıkıyor ki şurada.
Başkası sıkıyor. Ha bu burada. Birini vurdum.
Bir kişiydi herhalde zaten ya.
Yok yok vardı orada. Birden fazla. Arkadaşı da gidiyor.
Ay evet, orada orada orada.
Bas bas korkak bunlar gel.
Önümdeler şu an.
Gördüm.
Bas ya direkt. Aha kaldırmış.
Kaldıramaz.
Bunlar arkadaşını öldürdüm. Öndeki ağacı alıyorum.
Bombalıyorum orayı.
Tamam. Öndeki ağacı al.
Hayır hayır. Dikkat et. Öldü. Bombayı öldü. Dikkat et yine de. Bak ellememişler. Kamuflajı var. Al onu. Ben almayacağım. Çabuk çık buradan çabuk. Araba kasıyor.
Aha deniyorlar arkamızda. İyi eğimi aldığımız iyi oldu. Hafif şuradan sıktılar.
Nereden denediler?
İşaret attığım taraf.
Yok değil, oradan denemediler. Gördüm, taşın arkasında. Şurada, taşın arkasında.
Tamam. Araba var da adamı göremiyorum.
Vurdum bir tane.
Ah siktir, kaçtı piç.
Vurdu.
Ananı si A V M almış.
Bekle, bekle, korkma.
Abi bir araba daha geçiyor abi. Buggy geçiyor önümden. Korkma diyor.
Geçsin.
Bombayı sen siz mi attınız?
Evet. Geriye doğru dikleme kaç. Dikleme geriye doğru. Anladın mı demek istediğimi?
Anladım, geliyorum şu an. Canım çok az kaldı haberin.
Vurdum bir tane daha.
Canım çok az benim.
Tamam, geliyorum. Kaçtın mı geriye? Gördüm, gördüm.
Tut tut.
Onlar bizi rushlamaya geliyorlar sollu. Sola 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 geliyorlar. Ben onlara bir tur daha...
O buggy ile uğraşacaklar biraz.
Sen bir şey yap. Sağlık çantası bas.
Basıyorum basıyorum.
Buggy geliyor. Bindi mi? Gel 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 gel. Şöyle yapacağız ki.
Arka, aa, önümüzde solumuzda. O arkaladı.
Arkamıza mı kaçtı?
Şu istikamete karşı.
Tamam. O diğerleri de alana girmeye çalışıyorlardı zaten. Bekle. Şurada bir pozisyon alacağım.
Aa önümüzde buggy şurada.
Hafif sollu da dur. Aa, sollu tutuyorlar. Buggy de burada. Sollu. Sol arkamızda kaldı bir tek. Nereye gitti? Aa, üstümüze
Adamlar burada. Önümüzde önümüzde adamlar. Drop'a doğru gidiyor bak. Oğlum nasıl vuramadın lan? Dur bekle, acele etme. Gördüm adamı. Teki sol aşağı indi bak. O çok sıkıntı.
Yedi benden bir tane.
Gördüm. Bir tane çok uzaktakini bayılttım. Bir tanesi sollu geldi bak. Bizi sollu rushlayacak o.
Tamam, tamam, tamam.
Bak şuradan. Böyle gelecek o adam bize. Arkadaşlarını vurdum onun. Demeye kalmadı. O da gitti. Gitti gitti o da. Şey kaldı.
Kim kaldı?
Bir tane daha bayılttım. Onu öldürdüm. Drop'un oradaki lavuk kaldı. Drop...
Aha, burada, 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 burada.
O lavuk drop'un orada mı hala ya?
Hayır, baktım da yok abi, yerden yer.
Arkadaşını kurtarmaya geldi herhalde bu salaklar. Gel buraya bir bakalım.
Geldim hemen.
Canım çok az, canım çok az, önüm. Bravo kardeşim.
Öldü.
Şuraya yatacağım. Bunlar öldü, takımdı bunlar.
Yat, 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 yat. Ama o drop'un oradaki duruyor hala.
Dursun. Yo yo o buydu kanka. Takımdı bunlar. Benim diğer bayılttıklarım da öldü. yirmi leşim oldu. Onu vururlar oğlum. Oraya kadar kalmaz o zamana kadar. Abi kaç kullanıyor? A V M'si var. Dur. Olsun. sekiz mermi sekiz mermidir. Şu an çok işimi görür. Aa, drop'un orada adam gördüm. Aldım.
iki, iki, üç kişiler. Yedi benden bayıldı. Abi tek kaldı, gidip rushlayalım mı?
Bayağı tara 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 tara.
Bayıldı o da. Bir daha bayıldı.
Bas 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 bas. Silahı bırak kanka. Sağlı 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 sağlı.
Bomba deneyeyim mi oraya?
Dene. Ben de deneyeceğim. Çok uzak şu an ama.
Saniye bitsin diye uğraştım abi. Aha adam orada. Yedi benden bayağı.
Tamam. Çok sis atmışlar ya.
Bomba attı bir daha.
Kaçmışlar buradan, kaçmışlar.
Şöyle sağlı bakıyorum.
Eve çıkacağım ben bir tur. beş elli altım da bitti. Buradan çok adam indirdik. Niye hiçbirinin kili gelmedi ya? Çok kötü oldu bu ya.
Bayıldılar çünkü sadece.
üç kişi bayıldı oğlum. Bir kişi de değildi ki bunlar ya. Birini bayılttım. İkisi önümüzdeki evdeler. Önümüzdeki evde adamlar var.
Bombayı attım. Nasıl bayılmazsın sen? Amına
Birini daha bayılttım. Bir tane evin içinde. Üst katta, üst katta, üst katta.
Onun canı çok az. Tamam.
yirmi mermim kaldı. Bayılt onu.
Bayıldı. E, kim kaldı ki?
Kanka adamları var hala. Silah. Bittiler mi?
Hayır hayır.
Biri daha var, biri daha var. Evin içinde o da. Sıkıyor bana. Göremedim onu.
Evin oradayım şu an. Haha şerefsiz seni.
Orada mıymış?
Kil, kil geldi mi?
Gelmedi. Sen vurdun onu. Ha, ona iki tane geldi bana.
Hayır hayır toplam geldi mi? Tamam.
Evet geldi. İki biziz. İki kişi daha kaldı. Bu arada beş elli altın bitti derken buldum. Tamam. Kanka sollu yemekten korkuyorum ya. Şu arkamızdan gelmeyecek zaten. Aha.
Aha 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 arkada arkada arkada.
Sol tepe, sol tepe. Arkanda, arkanda. Benim olduğum cover al. Gördüm.
Bir hemen cam basıyorum.
Vurdum. Yedi bir tane benden.
Cam basıyorum şu an.
Burada. Ya tarayarak vuramazsın beni dostum.
Tamam.
Beni tarayarak vuramazsın oradan. A V M'm var gerizekalı. Aldım onun arkadaşını. Bitti. Tek kaldı.
Oo bana buradan sıkıyor. Dikkat et.
Bana da sıkıyor. Bana da sıkıyor. Sağlık çantası basacağım. Tek kaldı o.
Ben de kit dönüyorum şu an. O lavuk nereden sıktı ama?
O bir yere yattı, sıkıyor kanka. Onu göreceğim şimdi.
Şu kayaların arkasında mı acaba?
Ha gördüm, ağacın yanında.
Hangi? Hangi?
Bak şurada. Ulan sana işaret atarken adamı vuramadım ya. Hadi bakayım. Eline sağlık kardeşim. Aynen. üç bin iki yüz kırk altı, senin de dokuz yüz altmış dokuz. Güzel.